Canlar, yepyeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Free Fire dünyasında Vasiyetname arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Haliniz, keyfiniz nasıl? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Beni soracak olursanız çok çok mutluyum sizlerin sayenizde. Bana verdiğiniz destek için, güzel güzel yorumlarınız için, her şey için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki varsınız. Cansınız, canımsınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Tekrardan hatırlatayım. 1000 abonede de bir kişi 1060 elmas çekilişimiz var arkadaşlar ama bu son değil tabi. Devamı da gelecektir. Kesinlikle bundan emin olabilirsiniz.
Aynen aynen. Aynen.
Hepinizi çok çok seviyorum arkadaşlar. Tekrardan teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bugün tekrar Endonezya serverindeyim. Kaç gündür şunu size gösterebilmek için uğraşıyorum. Yemin ediyorum var ya, yani. Bilseniz şu kıyafet şu an, şimdi birazdan size göstereceğim kıyafeti. Şöyle kendim gelip de size göstermek için gösterdiğim çabayı keşke bir görebilseydiniz. Yemin ediyorum kaç gündür serverler arasında geçişler yapıyorum. Gidiyorum oradan bir yere giriyorum. Hani hesap, böyle bir hesap olayım da hani erken gelen etkinlikleri göreyim de size böyle kendim canlı olarak göstereyim. Hani başkalarının videosunu alıp da size göstermek, ben onu şöyle ters buluyorum arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar siz de like attıysanız, yorum yaptıysanız ve abone olduysanız artık size kıyafeti göstereyim böyle yakından. Kısa bir video olacaktır. Ama sizin sevineceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Elmas yüklemeye çalıştım. Fakat bura RP diye bir para birimiyle çalıştığı için yükleyemedim arkadaşlar. Hatta burada sizin için basacaktım yani kıyafeti. Ama olsun, bize geldiği zaman sizin için alacağım arkadaşlar.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Ve çok güzel kıyafetler. Şöyle şans otomatına girelim arkadaşlar. Ve işte efsanevi kıyafetler. Herolarımız burada arkadaşlar. Bize nasıl bir etkinlikte gelir, nasıl bir durumda gelir hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ama büyük ihtimalle yine bizde de bu şekil gelir. Ama kazık olarak gelir. Bundan kesinlikle emin olabilirim. Şimdi takas yerine girelim arkadaşlar. Dediğim gibi kendim böyle gösterdiğim zaman daha çok rahat ediyorum. Bak abi gelişe bak, mükemmel ya.
Vay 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 vay. Abi çok güzel ya. Şunun kıyafet hakkında mutlaka yorumları yazın arkadaşlar. Şöyle şunu böyle SS'ini alayım da en sonunda ekrana kapatalım arkadaşlar. Bak şöyle başlığını tek başına da gidip takabiliyorsunuz. Ondan sonra başlığı takmayıp sadece vücudu da alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu çok güzel gerçekten. Yani şu an burada gördüğüm kadarıyla böyle. Biz kendimiz aldığımız zaman da başlığı giymeden kuşanabiliyoruz mu? Orasını tam olarak bilemedim arkadaşlar. Ama büyük muhtemelen de böyledir. Bence çok güzel kıyafet arkadaşlar. Şöyle incelediğim zaman detayları falan mükemmel. Belki Free Fire oyununa gelen en gerçekçi kıyafetler yani. Kıyafet bu arkadaşlar. Bana kalırsa yani. Şimdi diğer kıyafetimize geçelim. Şöyle kare mar baloncuklardan bir şeylerden oluşup geliyor. Bu güzel arkadaşlar ama bilmiyorum, biraz fazla abartılı olmuş sanki. Pek beğenemedim arkadaşlar bunu ama iyi yani, fena değil. Siz ne düşünüyorsunuz bunun hakkında? Böyle kafası olmasa daha iyi bence. Ama şöyle baktığım zaman kafasız daha iyi. Böyle de bir kıyafetimiz gelecek arkadaşlar. Güzel görünüyor ya. Şimdi de diğerine geçelim. Evet, patlamatlı, matmalalı falan bir şeyli geliyor ama. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi böyle de bir kıyafetimiz gelecek. Bunlar çok yakında bizde olacak. Belki şimdi bunu saat kaçtı? Saat 11:24 geçiyor. Yani bu gece atacağım arkadaşlar bu videoyu da. Yarın belki bizde olmuş olabilir. Hiç bilmiyorum. Şöyle de bu güzel arkadaşlar. Bu diğerinden daha güzel. Ama kırmızı en iyisi, favori yani. Kafasını çok sevmedim ama şunu vücut olarak güzel arkadaşlar. Bakın, mükemmel değil mi? Bu sefer yapmışlar adamlar ya. Bunun kız karakterini size göstermek isterdim. Kız kardeşlerimiz de bunu görmek ister mutlaka, böyle kızın üzerinde nasıl duruyor. Çünkü hem kız hem erkek giyebiliyor arkadaşlar. Şöyle sol alt tarafta görebiliyorsunuz. Orada kız erkek ablemi ikisi beraber. Ama benim favorim bu. Yani bence çok güzel kıyafetler arkadaşlar bunlar. Gelirse de sizin için alacağım. Bundan kesin emin olabilirsiniz yani. Özellikle şunu kesin almam lazım. Ama inşallah fazla kazık olmaz. Fazla kaza gelirse biraz sıkıntı olur o canlar. Yeni de bir tane silahımız gelecek arkadaşlar. Onu da şu sağ ve sol üst bir köşede göstereceğim size fotoğraf olarak. Yani videosu olarak da gösterebilirim ama o kadar da haşalı maşalı bir şey değil arkadaşlar. Bir silah değil. Emin 10-14 gibi ama tek mermi atıyor.
Onun dışında arkadaşlar burada size fazla göstereceğim bir şeyim yok. Çünkü daha öncesinde zaten bu serveri size tanıtmıştım. Bugün bu geldi. Başka hangi serverin <laughs> videosunu çekip göstereyim arkadaşlar. Advance diye bir server var. O şu an bende var arkadaşlar. Onun içinde de pek fazla bir şey yok ama istiyorsanız gene göstereyim. Onu yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Hindistan serveri olur, başka bir server olur. Hangisine sızmak istiyorsanız mutlaka yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar bana. Hepinizi seviyorum canlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız. Cansınız, canımsınız arkadaşlar.